Sıradaki gelsin. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Ben hiç iyi değilim.
Niye?
Çok büyük bir problemim var.
Sana danışabilir miyim?
Tamam.
Sana bir şey diyeceğim ya. Şimdi ben patronumdan zam istemek istiyorum ama çok korkuyorum. Ne yapayım sence?
Bence korkma.
Ben kilo vermek istiyorum ama canım hep kebap yemek istiyor. Ne yapacağız?
Böyle meyveli ye ye zayıfla, sonra da kilo ver.
Lahmacun?
Olmaz.
Baklava?
Hayır, olmaz. Sence bir tek dondurma yiyebiliriz.
Dondurma yiyebilirim.
Ben şimdi dünyayı dolaşmak istiyorum. Ama bunun için çok fazla paraya ihtiyacım var. Ama ben işe gelmek istemiyorum. Her ay maaşım yatsın istiyorum. Sence nasıl yapacağız bu işi?
Bir işi nasıl yapacağız? Sana bir araç göndereceğiz. Dünyayı dolaşacağız.
Araba mı?
Hı hı.
Benim bir YouTube kanalım var, tamam mı?
Tamam.
Seni takip ediyorum bayağıdır.
Tamam.
Bayağı da iyi izleniyorsun. Ama benim izlenmelerim hep düşük. Hiç artmıyor.
Bence sen şarkı söyle.
Şarkı söyleyeyim.
Ünlü ol.
Hı hı.
Sonra takipçilerin çok olsun.
Nasıl tür şarkılar söyleyeyim sence?
Benim sevgilim benimle evlenmek istiyor ama ben daha hazır hissetmiyorum. Biraz işime, kariyerime odaklanmak istiyorum. Sence ne yapmalıyım?
Biraz büyü, büyü, büyü. Sevgilin de ki evlenemem. Efe izin vermiyor. Büyü sonra evlen. Tamam mı?
Şimdi ben bir tane daha yaptırmak istiyorum dövme ama böyle karar veremiyorum yani. Bir de nereme yaptıracağımı da bilmiyorum.
Buraya böyle aslanla kaplan yok bence.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı. Biliyor musun çitalar dünyanın en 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 hızlı hayvanlarıdır.
Aa.
Motordan bile hızlı, atlardan bile hızlı.
Sevgilimle benim aram çok bozuk. Ona çok vakit ayıramıyorum. Sence ne yapmalıyım?
Ne yapmalısın biliyor musun? Beni çağırman lazımsın.
Seni çağırayım.
Evet. Sonra da sevgilin der ki tamam öyle olsun.
Ben bir kızdan çok hoşlanıyorum ama açılamıyorum. Saçlarım dökülüyor.
Dökülmez. Yine uzun böyle çıkar.
İşte ben diplerim görünmesin diye hep saçımı uzatıyorum.
Yarın istemeye gidersen.
Ha işte istemesen. Gelir misin istemeye? Sen ister misin? O kız beni sevmiyor ama.
Ben derim ki bir tane adam var. Onu al, tamam. O da hemen der. Tamam der.
Hemen der mi?
Korkmayayım mı? Mesela korkmamak için ne yapabilirim?
Beni çağırabilirsin.
Seni çağırayım mı?
Hı hı.
Sen benim yerime konuşur musun?
Hı hı.
Birlikte yapalım.
Evet.
İkimiz de. Aynı anda diyete girelim. İkimiz de kilo verelim.
Evet.
Sonra bir daha geçelim kamera karşısına. Söz mü? O zaman öpeyim bir tane. Oh. Hadi görüşürüz.
Evet. <laughs> Oraya gidersin, buraya gidersin.
Sen benim rehberim olur musun?
Aha.
Ben çünkü bilmiyorum oraları. Peki bunu patrona nasıl açıklayacağız?
Bak patrona de ki hem buraları dolaş, sonra da git işine.
Çok güzel fikir.
Evet.
Evet, yaşasın, anlaştık.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Hadi bay bay.
Böyle çaldığını kalbi, gece en altına bak söyle, sonra da takipçilerin artsın böyle çok olur.
Hı hı. Şarkı söylersen bu iş olur diyorsun.
Yani çok olur.
Çok olur. Çok teşekkür ederim.
Büyümek için ne yapmalıyım?
Süt iç, meyve ye, ye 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 ye, büyü, tamam.
Tamam o zaman, teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman bir tane çita yaptırayım.
Ama böyle buradan araba burada çıktı, böyle koşmuş resmi yap. Tamam ama miş gibi ısıracak gibi, tamam. Öyle yap.
Tamam, okey.
Hadi. Beni çağır. Ben derim ki hadi başlayalım. O da hemen başlar.
O hemen seni dinler mi? O zaman ben ilk işim onu şey yapayım, seninle tanıştırayım.
Tamam.
Sen bizim aramızı yap ya, ne olur gözün seveyim. Bak çok seviyorum onu. Böyle kavga, dargın olmak hiç hoşuma gitmiyor ya.
Hadi git şimdi.
Hadi gidiyorum ben şimdi, arayacağım seni, tamam mı?
O zaman beraber gidiyoruz istemeye.
Tamam.
Tamam ben şekeri çikolatayı falan ayarlayayım.
Tamam.
Çiçekleri falan.
Hadi.
<laughs>
Alkış alalım. Bitti.